Şuranın toprağını cennetlere değişmez kimse. Hazreti Muhammed Mustafa'yı görmüş, şu dağa bakın siz. Şu kayalara bakın, Hazreti Muhammed Mustafa'mızı görmüş. Şu Uhud dağıdır, yanından geçiyorsunuz. Cennetin dağından. Yemin edin, vallahi cennetteki dağı gördüm deseniz yalan söylememiş olursunuz. İşte cennetin dağı Uhud dağı. Adı üzerinde tek dağ. Hazreti Muhammed Mustafa'nın Uhud, biz onu severiz, Uhud da bizi sever dediği işte mübarek dağ. Selam olsun ona. Aşkın dağı, muhabbetin dağı, simsiyah kesilmiş aşkından, muhabbetinden, kara sevdasından simsiyah kesilmiş dağa da selam olsun. İlk bizi karşılayan Hazreti Hamza'dır radıyallahu anh. Uhud'un şehidi, Esadullah Allah'ın aslanı, Medine'nin Genelkurmay Başkanı, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın amcası, süt kardeşi, en yakını, canı, ciğeri Hazreti Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellemin. İşte Uhud'un bağrından Resulullah'a gidiyoruz. Hazreti Hamza'dan adeta manevi izin istiyoruz. Biz geldik günahlarımızla diyoruz. Boynumuzu büktük, şefaat istiyoruz diyoruz. Hazreti Hamza'yı kendimize Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın huzurunda önümüze koyuyoruz. Biz biliyoruz ki Resulullah onu çok severdi. Onu hiç kırmazdı. Amcam derdi, her zaman onu ziyaret ederdi. İşte sağınızda onun mübarek kabri şerifi, işte sağında, sağımızda Mescid-i Şerifi Hazreti Hamza radıyallahu anh'ın. Şimdi biz onu selamlıyor, ondan adeta himmet alıyor, destur bekliyoruz, Resulullah'a gidiyoruz diyoruz. Ey Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin amcası Hazreti Hamza, hemen seni selamlıyoruz sağımızda. Uhud meydanı sağ tarafımız. Esselamu aleyke ya ammi Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi sana geldik. Biz biliyoruz ki sana bizim yollarımızı düşürten Allah'tır. Sana uğramadan bizi Resulullah'a göndermedi bizi. Bizi Resulullah'a göndermedi Allah Celle Celaluhu. Önce sana geldik Hamza. Ey bizim şehidimiz, canımız, ciğerimiz, Efendimiz. Şu karşıda yatıyor Hazreti Hamza Efendimiz radıyallahu anh.